Aa, bu soruyu çözemedim. Bundan bir şey mi olur ki? Sen çöz o zaman. Sen çözdün. Ben bu soruyu yanlış yaptım. Sen yaptın mı? Ben yapamadım. O zaman çalıştım. Nasıl meslek alayım? Bir yanlış bile, bir yanlış bile meslek yapılamaz ki ya. Aa, ben bu soruyu çözemedim. Çözeydim meslek olurdum ya doktor ya da öğretmen. Aa, bu soruyu çözemedim. Bu soruyu, bu soruyu, bu soruyu. Keşke çözebilsem ama çözemedim. Nasıl yapacağım? O zaman çalıştım, yaşadım, yarıştım. O zaman çalıştım, 5 saat çalıştım. Diğer soruda sıfır yanlış mı oldu? O yüzden mucizeyi kazandım. Diğer soruda sıfır yanlış oldu. O yüzden mucizeyi kazandım. Aa, bak çalışınca oluyor. Aa, bak çalışınca oluyor. Aa, bak bu çalışınca oluyor.